Merhabalar değerli izleyiciler, 23 Ağustos gününe geldik. Perşembe, çarşamba günündeyiz. Öncelikle hemen söyleyeyim çünkü sonunda söylediğim zaman pek çok kişi belki oraya kadar gelmemiş oluyor, arada bırakmış oluyor. Baştan söyleyeyim. Yarından itibaren 30 Ağustos'a kadar karşınızda olmayacağım. İlk defa YouTube'da ara veriyorum. Daha önceden planlanmış bir seyahatimiz var. Fakat gideceğim yerlerde internet sıkıntısı yaşayacağımı tahmin ediyorum. Çünkü daha zor yerler. Bu nedenle riske girmek istemiyorum. Çünkü bir kere başıma geldi ve çok ciddi bir şekilde de hasara uğradım. Çünkü 2 gün üst üste ben yayın yaptığımı zannettim. Oysa internetteki çok zayıflık nedeniyle yayına kötü gitmiş. Kendim canlı olarak girdim. Tabii karşımda baktığım zaman her şey normal gibi gözüküyor. Ama yayına gidiş son derece kötü olmuş ve çok ağır hasar gördüm. Onun için bu sefer riske girmek istemiyorum gideceğim yerler nedeniyle. Bir kısa ara vereceğiz. Hem de ben de dinlenmiş olurum. Çünkü hesapta tatil yaptım ama biliyorsunuz YouTube konuşmalarını hiç aksatmadım. Bir ay kadar yazıya ara verdim. Şimdi yazılara başladım. 30 Ağustos'tan itibaren de tahmin ediyorum ya da 1 Eylül'den itibaren Flash Haber'deki ana haberlere de başlamış olacağım. Onu da buradan sizlere duyurmak istiyorum. Şimdi dün de önceki günde hep ekonomiden konuştuk ama yani konuşmak zorundayız. Çünkü şeye bakıyorum, genel olarak medyamıza bakıyorum. Muhalefet kanalları dahil <clears throat> zaten saraya bağlı kanallar hiç ekonomiden konuşmuyorlar. Konuşsalar da muazzam gelişmelerden. İşte Mehmet Şimşek şöyle kumpir yedi, hem de tek başına gitti. Ona da gülüyorum. Yani Mehmet Şimşek tek başına bir AVM'ye gitmiş, orada kumpir yemiş. Yanında bir tek koruma polisi varmış. Aa, biri fotoğraf çekmiş, onu paylaşmışlar falan. Bu numaralar çok ucuz tabii. Yani gidemez mi? Evet gider ama yani bu dönemde adamı için parlatmak için yapılıyor bunlar. Neden? Bir dedikodu çıktı biliyorsunuz. Hani Mehmet Şimşek dayanamıyor, istifa edecek. Çok ağır baskılar var. İşte onu bir şekilde durdurdular herhalde. Bir şekilde belki adam da hani dedi ki arkadaş yani hem müdahale edeceksin hem bunu yapacaksın. Çünkü Merkez Bankası'nda hatırlayın geçen hafta Onur Çanakçı ile konuştuğumuzda çok net bir şekilde söylemişti. Yani Merkez Bankası'nda denetim ve yönetim o şey yeni başkanın elinde değil. Erkan, ne Erkan'dı o? Gaye Erkan elinde değil. İşte yardımcılığa getirdiği kişi de ekonomide de işte şikayetler falan yükselmeye başladı. O Pelikan grubu gene harekete geçti. Onun üzerine böyle bir şey çıktı. Hani istifa etti diye ama anlaşıldığı kadarıyla o istifa durduruldu. Yani dur şimdi aman sırası değil falan diye ve birdenbire bir Mehmet Şimşek güzellemeleri başladı. Fakat ne yapsalar olmuyor. Çünkü Pahalılığın önüne geçemiyorlar. Şimdi ben bugünkü Korkusuz Gazetesi'nde yazdım. Yani gazeteyi göstereyim, yazıyı şöyle bir özetleyeyim. Şimdi yeni bir numara buldular. Efendim Erdoğan aslında gayet iyi ekonomiyi işte çark etti, gayet güzel götürüyor. Zaten onu anlamak mümkün değil biliyorsunuz. Hani devamlı ekonomi çok iyi, ekonomi çok iyi deyip şimdi Erdoğan'ın ağzından efendim toparlanma başladı. Ulan ne zaman yıkılmıştı? Niye söylemediniz? Ha biz anlattık ama siz hep ne yaptınız? Çok iyi işte dış güçlerin oyuncakları, faiz lobisi, yok döviz lobisi, işte fırsatçılar, şunlar bunlar. Şimdi çark ettiler ya, hatayı anladılar ama bu hata Türkiye'ye çok ağır bir bedel olarak yansıdı. Yani akıl almaz bir şey. Bu günün hakikaten hesabının sorulması gerekiyor. Çünkü Türkiye'yi bilerek ve isteyerek müthiş bir ekonomik kriz içine soktular. Daha doğrusu müthiş bir yaşamsal krize soktular. İnsanlar bugün artık evlerine ekmek götürmekte zorlanıyor. Efendim işte dükkanlar dolu, onlar dolu. Ya geçin onları kardeşim. 85 milyonluk ülkede 2-3 milyon insanın ki zaten rakamsal olarak da çıktı. Nüfusun %5'i toplam servetimizin %55'ine hakim. Yani düşünsenize muazzam bir şey bu. %5 ülkenin yarısından fazlasının sahibi zaten. Şimdi o %5 dediğiniz 85 milyonda baktığın zaman %10'u 8,5 eder. 9 desek 4,5 milyon. Yani 4,5 milyon insanın sürekli hareket halinde olması, çok para harcaması, dilediğini alabilmesi herkesin dilinde sen alabiliyor musun kardeşim dediğinde böyle cosluyor tabii. Markete girip yarım kilo kıyma alamayan adam diyor ki abi her yer dolu millet görüyorsun. Sen niye yapamıyorsun? Şimdi onun için müthiş bir ekonomik kriz demeyeyim ama bir yaşamsal kriz içindeyiz. Böyle bir durumda iktidar adeta alay eder gibi, dün de söyledim ya, hani memurları unutur muyuz canım? Oğlum nasıl unutulurmuş? Ulan unutan sensin, ben mi unuttum? Sen unuttun ya da yapmadın. Şimdi tabii birdenbire seçim de yaklaşıyor. Ya bu emeklilerin hepsi ölmedi efendim. Hani öyle bir espri oldu ya, emekliye niye zam yapalım? Çoğu ölecek seçime kadar. Sonra akıllarına geldi. Ulan bir sene içinde seçim var. Emeklilerin hepsi ölecek hali yok ya. Aman onları tutalım diye şimdi böyle bir şeyler yapıyorlar. Fakat tabii bütün bunlara rağmen Türkiye ekonomisi öyle anlatıldığı gibi falan değil. Dün Tayyip Erdoğan diyor ki milyarlarca dolar akmaya başladı. Örnek göster diyorum ben de. Nereye akmaya başladı? Yani bir sahte lafla Merkez Bankası döviz rezervi 118 milyara çıktı diyor. Ya yok böyle bir şey. Yani kendi girin sitesine, biraz ekonomi biliyorsanız girin bakın, böyle bir şey yok. O swaplarla, banka karşılıklarıyla, vatandaşın efendim bankalardaki döviz hesaplarının yansımasıyla falan orada bir varlık gibi gösteriyorlar. Ama hiçbiri yok, fiktif. Eksi 59 milyardayız. Borç ödemeleri var. Nereden ödeyeceklerini bilemiyorlar. İşte anlattıkları o. Sağdan soldan para geliyor, akmaya başladı. Ya bir tanesini söyle. Öyle akmaya başladığıyla olmaz. Şu, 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 şu Türkiye'ye şu kadar para soktu diye. Şimdi gene göreceksiniz. Gene Merkez Bankası'nda net noksan hesabı diye bir şey var biliyorsunuz.
Kaynağı belirsiz para. Lan bu nasıl oluyor? Kaynağı belirsiz para. Yani şurada vatandaşın başında masak diye bir şey duruyor. Hesabına 50 bin lira, 100 bin lira fazla para girse çak geliyorlar. Arkadaş bu para nereden diye. Öbür tarafta Merkez Bankası'na 15-20 milyar dolar para giriyor. Valla nereden geldiğini bilmiyoruz. Gelmiş işte böyle baktık ki sabahleyin kasada para var. Lan böyle bir şey var mı? Ama işte bu numaralarla günü kurtarmaya çalışıyorlar. Bakın kur korumalı hesaptan vazgeçiyorlar hesaptan, değil mi? Onu yapmayacağız, onun yerine bankaları serbest bıraktık. Şimdi bankalar çaresiz ve şaşkın durumdalar. Nedir bu şaşkınlık? Ne yapacağız diyor. Mesela İş Bankası Genel Müdürü dün açıklama yaptı. Dedi ki yapabildiğimiz kadar kur korumalıyı korumaya çalışacağız. Yani biz kendi mudilerimize, işte o hesapta tutanlara öyle vermeye çalışacağız. Niye? Bu olay faizlerin patlamasına neden olacak. Faizlerin patlaması demek enflasyonu da düşük tuttuğun için doların yükselmesi demek. Yani normalde faizi arttırırsan doların geri çekilmesi lazım. Ama bizde enflasyon hesabı doğru olmadığı için, onu sahte olarak yayınladıkları için her durumda faiz hep altta kalacağı için insanlar yine dolara gidecekler. Dün bankama uğradım. Dedim ki 1 milyon liram olsa ne faiz veriyorsunuz? %30 dedi. Bakın 1 milyon liraya şu anda %30 faiz veriliyor. İlk bakışta ne oluyor? Bakıyorsunuz yani 1 milyon liraya yıl sonunda 300 bin lira veriyor. 300 bin lirayı aya bölerseniz ne kadar eder? 300 bin lirayı 30 bin, 30, 35, 30 bin liraya yakın 25-30 bin lira bir aylık maaş gibi gelir olur. İlk bakışta ulan diyorsun ki böyle bir param varsa arabamı sattım, alayım 1 milyonu koyayım. Ama açıklanan net faiz bile, enflasyon bile %49'a geldi. Gerçek enflasyon %100'ün üzerinde şu anda. Ben 300 bin lira, 1 milyon liram var, arabamı sattım diyelim. Yatırdım bankaya. 300 bin lira faiz alacağım yıl sonunda. Oysa gerçek enflasyonla benim param iyice sömürülecek. Çünkü %100'ün üzeri. Şimdi ne olacak? Bankalar mecbur kalacaklar. %49'un üzerinde en azından açıklanan resmi faizin üzerinde bir para, bir faiz vermeye çalışacaklar ki parayı çeksinler. Aksi takdirde Türkiye'de hiçbir şekilde para bankada ya da başka bir kaynakta tasarruf olarak tutulamaz. Yine güvenli liman olarak dolara gidecek insanlar. Çünkü çaresi yok. Ben niye aptal mıyım yani? 1 milyon liram var, 300 bin lira alacağım. 1 milyon liraya dolar alarak tutarsam daha fazla kazanacağım. Ya da paramın değeri kaybolmayacak. Hesapta belki %30 kazanacaksın ama 1 milyon 300 bin olduğu zaman da Sen enflasyonda zaten yarısını gitmiş olacak. Senin paran reel olarak 700-800 bin liraya düşmüş olacak faiz aldığın halde. Şimdi böyle bir ülkedeyiz. Bakın bir sefalet şeyi yayınlandı. Bütün bunların ötesinde sefalet endeksi yayınlandı. Onu verebilir miyiz arkadaşlar? Bakın Türkiye burada, büyük verelim hatta. Daha büyütebiliyorsak hani ben küçülebilirim burada. Görüyor musunuz? Bakın Türkiye bir numara. Arjantin, efendim Nijerya geliyor, Güney Afrika geliyor, Gürcistan geliyor, Brezilya geliyor, Sri Lanka, Ukrayna, Yunanistan, Pakistan geliyor. Şimdi bu sefalet endeksi dediğimiz olay yani insanlar sefil, çöp topluyor falan değil. Hayır, bu genel olarak bir ülkenin uluslararası standartlara göre sefalete düşmüş hali. Kim yapmış bunu? Kaynağını da söyleyeyim. Bakın Trading Economics diye. Ona da baktım hani ciddi mi yoksa bizle dalga mı geçen ya da işte dandik bir şey mi? Hayır, öyle değil. Bakın 20 milyondan fazla ekonomik göstergesi olan döviz kurları, borsa endeksleri, devlet tahvil gelirleri ve emtia fiyatlarına ilişkin tarihsel veriler ve tahminler dahil olmak üzere 196 ülke için doğru bilgi sağlayan bir kuruluş bu. Bu veriler üçüncü taraf veri sağlayıcılarına değil, resmi kaynaklara dayanıyor. Bakın buna rağmen bunlar resmi kaynaklar. Düzenli olarak kontrol ediliyor. Bugüne kadar 1,5 milyardan fazla sayfa görüntülenmesi olmuş. Yani şunu söylemek istiyorum. Hani böyle bazı şeyler vardır. Ya kim kardeşim bu işte bir tane küçük bir dergi oturmuş. Hayır öyle değil. Bu dünya çapında veriler üzerine değerlendirmeler yapıp tablolar yapıyorlar. Ve Türkiye maalesef böyle bir tabloda bir numarada kalıyor. Türkiye dünyanın en sefil ülkelerinden biri durumda. Ondan sonra kalkacak benim yöneticilerim Türkiye'yi kıskanıyorlar. Oyun kurucuyuz. Efendim dünyada bize sormadan artık bir şey yapılamaz. Nereden yapılamaz kardeşim? İşte dün biraz 3-5 kelime söyledim Kıbrıs'ı. Ne oldu Kıbrıs'ta? Yeşil hat üzerinde yol yapıyordun. Birleşmiş Milletler engel oldu. Bir şov yapıldı orada. Dozerler Birleşmiş Milletler arabalarının üzerine yürüdü. Onları kenara çektiler. Ama şu gerçeği herkesten sakladılar. Yol inşaatı da durdu. Artık yol inşaatı yapılmıyor. Ve biz protestodayız. Kabul edemeyiz, yapamayız. Her aynı laf. Bir tane Dışişleri Bakanı getirdiler. Eski MİT Başkanı. Efendim şöyle dünyada böyle, onu şimdi parlatıyorlar. İyi de bana sonucu söyleyin kardeşim. Sonuç olarak sen Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda Güvenlik Konseyi Türkiye'yi kınama mesajı hazırladı, yayınladı ve Rusya'nın vetosuyla o kınama yürürlüğe girmedi. Hani dünya 5'ten büyüktü diyorlardı. Hani veto nedir kardeşim? Onca ülke bir şey yapacak, sonra bir ülke veto edecek. Ama bakın Türkiye bu vetolar sayesinde o kadar avantajlı durumda ki benim yanlış hatırlamıyorsam sadece Kıbrıs konusunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı 22 tane Türkiye'yi kınayan, yaptırım uygulayan ya da işte zora sokan tasarı O 5 ülkeden birinin vetosuyla hep geri döndü. En çok da Amerika veto etti. Çünkü Amerika o konuda işte Türkiye'yi tutmaya çalışıyor. Ama sonuç bir şey demiyorum. Yani doğrudur yanlıştırı söylemiyorum ama bir taraftan halka diyeceksiniz ki dünya 5'ten büyüktür. Bak bilmem ne efendim 5 ülke mi karar verecek? Dünyanın diğer ülkeleri ne oluyor? Al işte kendi başına gelen bir olayda Rusya'nın vetosuyla bir yerde seviniyorlar. Efendim Birleşmiş Milletler Genel Güvenlik Konseyi Türkiye'yi kınayan tasarıyı veto edildi. Hiç ağzına alıyor musun? Kitaplar yazdın. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hep bir samimiyetsizlik var. Hep halka doğru olmayan şeyleri söylemek var ve halk etkileniyor. Halk cehalete itildi. Zaten yoksullaştırıldı. Her konuda iyice cahil hale getiriliyor. Bu akıl almaz bir şey. Bunu mutlaka söylemeliyim. Şimdi bir görüntü izletmek istiyorum size. Sesli aslında ama uzun olduğu için biraz ben sadece görüntüyü verelim. Menzil tarikatı. Burada bir şey, yani dikkatini çekmek. Bunu büyük verelim arkadaşlar. Ben küçük kalabilirim. Neden? Bakın, Menzil tarikatının merkezi burası. Koca bir yüzme havuzu var. Şeyh geliyor. Şeyhin yanına bir adam geliyor ve ona bağlılığını bildiriyor. Çok kibarca. Efendim Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorum. İşte diğer arkadaşının adını söylüyor. Kürşatlar da diyor Telekom'da. Her türlü emirlerinizi bekliyoruz, hizmetinizdeyiz falan diye. Şimdi bir lüks ve ihtişam. Ya affedersiniz ama bir dini tarikatta böyle bir şeye neden ihtiyaç duyulur ki? Böyle bir yüzme havuzu falan. Muazzam bir şey ve anlatılan 55 milyar dolarlık mal varlıkları var. İlk anda şaşırıyorsunuz ya, Türkiye'nin en büyük holdinglerinde böyle bir şey yok. Peki bu nasıl toplandı? Nasıl toplanıyor biliyor musunuz? İki yoldan. Bir, çok sayıda masum, inançlı, saf insanlar, saflığı aptallık olarak söylemiyorum. Safiyane duygularla bir dini lidere destek oluyoruz diye buralara paralar akıtıyorlar. Kendi rızıklarından kesiyorlar, buralara akıtıyorlar. Ama o para tabii ki bir şey olmaz. 3 lira, 5 lira, 100 lira, 1000 lirayla olmaz. Ama bunlar devletin içine aynı cemaat, Fethullah Gülen cemaati gibi sızmış durumdalar. Muazzam bir ticaret yapıyorlar. Bugün Sağlık Bakanlığı'nda yıllardır, en az 15 yıldan beri Türkiye'deki bütün hastanelere alınan tıbbi cihazlar, ilaçlar, efendim diğer ameliyat gereçleri, yeni teknolojik hal, hepsi bu cemaatin üzerinden geçiyor. Milyarlarca dolar. Ve bu insanlar Türkiye'nin şu anda yönetim kademesinin kılcal damarlarına kadar girmiş durumdalar. Bir tarafta sizin kötülediğiniz Fethullah Gülen şeytandır, şudur budur dediğiniz bir Fethullah Gülen, oh kurtulduk. Hayır, Fethullah Gülen sadece bunun bir parçasıydı. O cemaat sadece bunun bir parçasıydı. Çok daha büyükleri, çok daha büyük bir sermaye ile buradalar. Evet, bugün dediğim gibi Kısa bir aradan önceki son konuşma. Bir tek şeyi daha söylemek istiyorum. Bana gerçi çok alerji duyanlar oluyor ama gerçeği söylediğim nasıl olsa ortaya çıkacak. Onun için hani bütün tepkilere rağmen şunu söylemek istiyorum. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi üzerine oynanan oyunlara artık dur demek gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu çeker gider, hiç umurumda değil. Ne arkasındayım ne destekçisiyim ama hep algı yaratmaya yönelik şeyler yaptıkları için biliyorsunuz en son işte para aldığı için böyle yapıyor ve hayır, onun için yapmıyorum. Bakın bugün sokaktaki seçmenin büyük bir bölümü muazzam bir yılgınlık içinde. Bundan sonra oy kullanmam. Bu adam durdukça vermem. Efendim ya gideceğiz de ne olacak? Bakacağım da ne olacak? İlgileneceğim de ne olacak havasına. Nereden oldu bu? İşte seçimin hemen akşamından itibaren seçim irdelemesi yapılmadan değişim istiyoruz, çekin gidin. Ama yerine yenisini koyamadılar. Bir şey söyleyemediler ama olan ne oldu? Bütün CHP'ye oy verenlerle birlikte bu iktidara karşı olan hangi partiden olursa olsun muazzam bir yılgınlık çöktü. Bakmayın siz Ankara'daki siyasi partilerin AKP ile anlaşacaklar, parlamentoda ondan yana yer alacaklar. Halkta muazzam bir yılgınlık var. Artık bunun bitmesi gerekiyor. Her gece özellikle muhalif kanallarda sadece CHP konuşulması, o gitsin bu gelsin, öyle yapılıyor, bununla kazanamayız, İmamoğlu kaybetti, Ankara gitti, artık bunun bitmesi gerekiyor. Bunu bir kişi izleyense bile bunu söylemeye devam edeceğim. Çünkü bunun doğru olduğunu göreceksiniz. Bir süre sonra herkes başına dank edecek ama belki de iş işten geçmiş olacak. Ben bu uyarı görevimi yapmaya çalışıyorum. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Dediğim gibi yarın sabahtan itibaren 30 Ağustos gününe kadar ki dönüşte bir aksilik olmazsa 30 Ağustos gününe kadar olmayacağım. Yani Ağustos'un son haftasını birlikte geçiremeyeceğiz. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Hiçbir şey başka şey yoktur. Hani korktu mu, baskı mı oldu, efendim işte biraz ortadan çekilmedi dedi. Hayır, hiçbirine sakın inanmayın. Çünkü görmeyenler hemen diyecekler ki bir şey mi oldu? Ne yapayım? Herkes de seyretmeyince o tür bir algı altında da kalabiliriz ama en azından sizlere aktarıyorum ki hani soranlar olursa hayır hiçbir sorun yok. Can Ataklı dimdik ayakta, hiçbir şey de gelmez başına. Merak etmeyin, yolunda yürüyecektir deyin diye bunu ısrarla söylüyorum. Haftaya görüşmek üzere, 30 Ağustos'ta görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.